üç, iki, bir, sıfır.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Bengisu var. Ve bugün onunla Roblox oynayacağız.
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben de geldim. Söyledim mi kız? Benim adım Bengisu. Sizin adınız ne acaba? Çok merak.
Yorumlara yazarlar. Yazın arkadaşlar, yorumlarda bekliyoruz. Biz şimdi giriyoruz.
Evet. Evet. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, ben girdim. Bengisu gelene kadar akşam oldu. Ama neyse.
Artık ben kıyafetimi değiştirdim.
Gelmiş. Bengisu bu.
Evet.
Gözü kapanan. Kapanmıyor da.
Ben...
Kapandı, evet.
Karşımda Ali var.
Duvar açmışlar. İşte biz hep böyle duvar yol açarak bugün parkuru bitireceğiz.
Allah aşkına abi. Açsana şurayı.
Bengisu gel.
Geldim.
Aç duvarı. Ben de zıppidik yapayım. Zıppi.
Hı. Sen de bana aç kapıyı. Tamam.
Hop gel gel gel. Vay.
Ya Ali.
Arkadaşlar Bengisu'yu aşağı uçurduktan sonra devam ediyoruz.
Evet. Bir daha yapma bak.
Tamam.
Gel.
Evet.
<laughs> Ben de yaptım.
Bengisu turuncu yeri aç. Turuncu yeri aç. Nereye gidiyorsun? Tamam, bir daha <laughs> yapmayalım. Yoksa video bitmeyecek, böyle sonsuza kadar öleceğiz. Hadi aç.
Sonra sen de aç. Sen bana yaptın diye yaptım ben.
Tamam. Gel.
Sakın yapma bak. Oyundan çıkarım.
Yapmıyorum ya. Açtım. Arkadaşlar Bengisu kırmızı duvar açtı. Ben gireceğim. Tabii parkurlu yeri bana bıraktı kendisi.
Evet.
Ben kapıyı açınca o tabii dümdüz yoldan yürüyecek. Ben parkurla. Neyse gel Bengisu.
Sakın bak bırakma. Nasıl aç?
Evet geldik. Bengisu kırmızıyı aç. Açmış bile.
Açtım.
Tamam kal orada.
Ali.
Tamam tamam açıyorum.
Ee, nasıl çıkacağız?
Ben senin kafandan zıplayacağım. Hanya.
Hani mesela?
Olmuyor ki. Aa, ben zıp, kendim zıplayınca çıkabiliyorum. Çünkü benim boyum uzun. Çık Bengisu.
Merdiven tahtadan merdiven yapmışlar.
Ben zıplayarak gelebiliyorum Bengisu.
Sonra nasıl?
Boyum uzun ya.
Nasıl?
Aç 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 aç.
Bir sen sen aç ya.
Tamam.
Sakın bak bırakma.
Evet, Bengisu geçti. Bengisu aç artık şu sarıyı. Aç.
Nerede ki sarı? Sarı değil ya.
Ha, yeşili aç.
Yeşil.
Ben de geleyim.
Açtım.
Dümdüz yol ya. Zıplamıyorum bile.
Gerçekten nasıl zıplayamıyor?
Neyse.
Hey! Ne yapıyorsun?
Ben <laughs> gidiyorum Bengisu.
Burada kal.
Ben buradan gidiyorum ya.
Ben... Ah.
<laughs> Bengisu da gelebildi.
<laughs> Ay çıkın.
Çık.
Evet, zıpladım da çıktım. Neyse ben açayım.
Aç bu sefer.
Ben açayım fakat.
Ben... Evet.
Bir daha yaptım.
Arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar, Bengisu'ya yol açıyorum. Orada kaldı kendisi. Ben açmasam orada kalmıştım ha.
He, doğru.
Gel.
Hadi.
Sen aç.
Elim küseleyim.
Ha, sen, sen aç. Hanya. İleride değişik bir yer var gibi.
Hangisinde?
Burada ne yazıyor?
Oo, yeşil.
A B C bir artı bir. Soru işareti, soru işareti, soru işareti. iki artı iki. Bu arada bir artı bir iki etmez mi?
Evet.
Tamam. Çok kolay bir soru. Ben burayı anlamadım. Sen aç Bengisu. Ah, anladım.
Ali aç. Açsana kırmızıya bak. Açıyor. Maalesef açmak zorundayım.
Ben göstermeye çalıştığım için size. Tipime bak.
Hadi. Hadi yollar. Tamamdır.
Yeşil yeşil.
Öldür. Sen bas.
Tamam sen gel. Hoppi. Hoppi.
Aç. Açsana.
Hoppi. Hoppi et.
Hadi. Hadi. Tamam.
Sen aç bir de.
Kırmızı.
Mavi.
Mimi.
Yeşil.
Cicil. <laughs>
Sarı.
Sarı. Tamamdır. Bitti.
Tamam, burayı sen açacaksın. <laughs> Burayı burayı burayı.
Nereye?
Aç, biraz zıplayacağım.
Tamam.
Zıppi zıppi. Ben çıktım, sen kal orada.
Oraya gidiyorsun. Ali.
Maviyi aç, maviyi. Daha benim yolum bitmedi. Mavi trambolinden de geçeceğim. Sarı. Burada iyi parkur yapmışlar ha. Oyunu sevdim. Şimdi de yeşil. Açıyorum ben. Ben ezberledim renkleri Bengisu. Seni izliyorum. Bengisu maviye gidiyor ve kendisi uçtu sayın seyirciler.
Hadi. Geldim.
Tamam.
Acaba burası nasıl bir yer? Çok merak ediyorum.
Aha. Hiç anlamadım.
Ben de anlamadım. Şunu yapacağız.
Şaka şaka anladım. Aç aç aç.
Ben de.
Ben gidiyorum.
Şiha.
Kırmızı. Ha!
Şiha.
Açacaktın ya.
Hı?
Açacaktım da kırmızıyı ben aşağı uçtum. Kırmızı. Ya! Şanslıyım ha. Sarı. Ya! Yeşil.
Dur dur dur. Dur. Hadi.
Evet, rampa.
Tamam. Çöz.
Bengüsü var ya. Arkadaşlar ben geldim. Şimdi Bengüsü geliyor. Bengüsü zıpla dedim. <laughs> Ödeştik.
Ha.
Zıpla dediğimde zıpla maviye doğru. Bir, iki, üç. Zıpla. Kırmızıya zıpla dediğimde zıpla. bir, iki, üç. Zıpla.
Hayır.
Zıpla açacağım. bir, iki, üç.
Hayır.
Zıpla.
Ali.
Hadi. bir, iki, üç. Hanya.
Ali.
Yapamadım.
Ne?
Neyse devam ediyoruz.
Ee, mavi.
Aç kapıyı.
Mavi lazım.
Nasıl açıldı bu mavi?
Abi, abla bastı.
Abla nerede ki ya? Bize yol açıyormuş. Abla valla bize yol açıyor.
Evet.
İkimiz birden gitmeyi becerdik sonunda. İki kişilik parkuru iki kişi yapmayı beceremeyen ikili.
Evet.
Ben ben kırmızıya gidiyorum. Sen de maviye git. Bengüsü benim kafamdan zıpla. Bak köprü yaptık. Sen maviye gittin ya.
Ay öldüm.
Bengüsü orada da zıplayamadım ya. Benim kafama çık, ben seni götüreceğim. Çık. Zıplayarak çıkıyor değil. Ben <laughs> kafama çıkamamışsın ki kafama gel.
Tamam. Aa, ol, olmadı.
<laughs> Yere hiç. Tamam o zaman ben ortada duruyorum, kafamdan zıpla.
Olmadı ki.
<laughs> Arkadaşlar Bengüsü burada çok zorlanacak büyük ihtimalle.
<laughs> Olmuyor saattir. Evet. Evet. Saat sürecek yani. Öleceğim.
Arkadaşlar Bengüsü çıktı. Zıpla. Zıplasana. Heh. Sonra kafandan zıplayacağız Bengüsü. Sonra bir daha
Abi, abla öldü. <laughs> Abla öldü.
ben de öldüm. Neyse ben gelebilirim oraya.
Abla yine öldü. Sen de yine öldün.
Ben de öldüm.
Ben çok zayıfım o yüzden.
Sen çok zayıfsın evet. Ben kiloluyum. <laughs> Şişko patates miyim ben?
<laughs> Yo sen kaslısın. Psikopatın da kaslı olmaz diyecektim.
Aşağı uç.
Hala uçuyorum.
Kaslılar da aşağı uçuyor herhalde. Zaten bedavaya aldım karakterden. Bengüsü gel. Sen benim kafama zıp.
Ay! Unuttum. <laughs> Unuttum.
Ben de öldüm.
Ben kırmızıyım.
Allah! Karakterin kendisi gidiyordu.
Kırmızıyım.
Ben de maviyim. Kafandan zıplayacağım Bengisu.
Hadi bas. Köprü yapmadım. Ama yani yavaş mı?
Arkadaşlar öldüm.
Nerede? Kendini zıplattı.
Arkadaşlar Bengisu geliyor.
Belli.
Ben geçtim. Bengisu kendisi atlayıp öldü. Bengisu kafana zıpla. İnşallah becerirsin. Amin.
<laughs>
Şaşırdık mı?
Hayır.
Hayır. Arkadaşlar Bengisu'yu sonunda buradan geçirdik. Sıradaki aşamada büyük ihtimalle rahmetli olacak kendisi ama neyse.
Belki olmam.
Ya inşallah olmazsın. İki saattir buradayız neredeyse.
Oh. Sonunda.
Bu arada ben burada arada videoyu da çok durdurdum. Gerçekten burada çok uzun zamandır. Zıplayabilirim bence. Benim boyum uzun. Vallahi zıpladım.
Oha ben de zıpladım.
Ben kutuyu koydum çünkü sıkışacağını zıpladın sen de. Aa Bengisu bu süreli bölümü bitiriyoruz. Bengisu süreli bu. Çabuk gel. Bengisu bu süreli, çabuk gel.
Nasıl gireyim Ali?
Sarı süresi bitti. Açtım. Sarıdan gel. Ya yanında sarı var. Diğer taraf. Gel gel. <laughs> Bengisu bu süreli süreli. Dur süre bitiyor.
Vallahi.
Atlama, süre bitiyor. Dur süre bitsin bir daha yapalım.
Hadi.
Heh, bir, iki, üç. Koş. Kır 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 kır. Patladı, öldük herhalde.
Hadi. Bu ne? Başım tutarım.
Labirent. Ben bulurum ya. Gel gel buraya. Bengisu gel, kapı burada. Şaka.
Yanlış taraftan gidiyormuşum.
Ben buraya gidiyorum. Yine yine havalan.
Belli. Aa doğru yer buldum.
Allah.
Ne oldu?
Şimdi anahtar bulduk. Biri mi bizi kovalayacak? E, evet şaşırmadık yani. Her parkurda olmak zorunlu mu bu? Abi, abi çekil oradan.
Abi ben korkarım.
Abi niye orada bekliyorsun?
Yemin ederim ben korkarım.
Gelmiyor ki.
Hmm.
Ben kapıyı açtım, gelmiyor. Boş boş duruyor abi.
Ben küs küs yapmışlar.
Ana. Niye kapının ortasına koymuşlar ya bunu? Bengisu'yu bekliyoruz.
Ne yapıyor be? Aç.
Arkadaşlar açıyorum. Patlayarak açılıyor niyeyse. Her kapı havalandırma.
Gerçekten de. Ne yapsak?
Dur burada bir yer var. Ben aşağı atlayacağım. Sen atlama. Aa, Bengisu kırmızıyı aç.
Ben yapamadım.
Aşağıdan parkur yapıyoruz he. Üç. Bengisu sarı.
Tamam tamam koşuyorum. Koştum.
Sonra da yeşil. Tabakların üstünden mi zıplayacağız? Bunlar niye tabak şeklinde ya? Tabak şeklindeydi. Bengisu basınca kare oluyor. Tamam, kırmızı diyorum.
Bir dakika bak. Bir dakika bakayım.
Kırmızı kapıyı seçiyorum. Kırmızı kırmızı.
Nerede?
E aynı yere çıkıyormuş. Neyse mavi.
Mimo. Mami.
O ne Bengisu?
<laughs> Mami.
O bir isim fark etmez.
Bitlere benziyor. Bitlere benziyor.
Arkadaşlar ben buraya şimdi geldim. Bengisu orada kaldı. Benim burada tuş var ama ben Bengisu'nun orada kalmasını daha çok istiyorum. Gel gel. Bengisu gelsene.
Geliyorum.
Oradan değil, oradan değil. Ben sana duvar açtım.
Bu nasıl açılıyor Ali?
Ya bak buradan.
Ha.
Arkadaşlar Bengisu geliyor yanlış yere girdikten sonra. <laughs> Neyse devam.
Geldi. Nereden gideceğiz belli değil.
Kırmızı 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 kırmızı.
Ben buradan atlayacağım.
Nereden atlıyorsun ya?
Sen oradan ya. Maviye bas. Sen maviye bas.
Bas Bengisu.
Sen bas.
Tamam. Sen bana üç kez yapmıştın.
Ali.
Tamam eşit oldu işte.
Senin yaptığın da dördüncü kez yaptım.
Yo üç.
Ya yapsana.
Sen bas.
Bassana. Ya Ali.
Diyorum arkadaşlar.
Bu da dört olsun. Sen de bana dördüncü kez yaptın.
Arkadaşlar Bengisu gidiyor şu an. Bu aralıkta niye bu kadar yaptılarsa bildiğin gitmeye uğraşalım diye yapmışlar. Bengisu sana varıyor, tek bir adım kaldı. Geliyorum.
Ay özür dilerim.
Aşağı uçtum ve bir daha geliyorum.
Özür dilerim dedi. Abi nerede? Gördüm. İndi gördüm.
Çok çok uzak yapmışlar değil mi aralıkları?
Evet ya.
Bu lazerleri niye koymuşlar acaba?
Evet. Sen neden ıslak acaba? Sorayım.
Açtım. Arkadaşlar bu lazerleri niye yapmışlar? Baksana böyle at.
Aa, orada mıydın hala sen?
Evet. Bak.
Görmedim.
Aç Bengisu bir. Mavi. Böyle atlayamayacak mıyız biz? Niye koydularsa?
Atlayabiliriz.
Düz yol yapın daha iyiydi.
Evet.
İki kez aşağı uçtuktan sonra geliyorum. Bak buradan böyle zıplayamayacak mıyız biz? Çok saçma yapmışlar.
Evet. Bence de. Çok ama çiğ saçma. Çiğ ama çiğ saçma.
Senin de çok ama çık demen daha saçma.
Ben buradan atlarım.
Ben de atlarım. Benim boyum daha uzun senden.
Allah.
Benim boyum senden bile uzun.
Çıkamadım.
Ha! Ben çıkamıyorum. He.
Hiho.
Herkes çıkar burada. Bu kadar kolay olamazdı.
Gerçekten bu kadar kolay olamaz.
Dümdüz yürüyerek geliyor çünkü.
Evet. İnsan.
Neyse. Zıppi.
Ben iki kez öldüreyim ben.
Çok güzel zıplayayım. Ben gelebilirim.
Ben çok
Ben gelebilirim zıplayarak. Ha!
Gelemedim. Gelemedim de.
Az önce geldim ama. Heh. Hadi.
Zıpladık. Unuttuk.
Yürü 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 yürü. Niye yürümedi ya?
Öldü Ali.
Evet geldim.
Ali sen bak. İki kez öldür beni.
Niye?
Çünkü öldüreceğiz. Tamam.
Bir kez ödeştik.
Bir. İki kere ödeşmek lazım. Çünkü ben seni iki kez öldürdüm.
Boş ver. Gidelim artık da şu parkurun sonuna.
Aa, gelemiyorum.
Gelirsin gelirsin.
Gelemiyorum.
Ben de mi gelsem? Geliyorum. Ben geldim. Ben geldim ben geldim ben geldim.
Yürü. Hey. Kim o?
Geliyor ya o.
Ha.
Neyse arkadaşlar Bengisu geliyor.
Geldim bile.
Başardı. Bunu başarmak.
Biz buradan çıkarız. Tabii.
İkimiz aynı anda çıktık. Bas şuna.
Ali hadi. İp, ip olacak.
Allah, boss geldi. Arkadaşlar boss geldi. Niye niye bir anda boss geldi?
Başka bitiş çizgisindeyiz çünkü.
Evet, çıkmışız içeriden.
Hı.
Bu ne ya? Zıplıyor her yere, kayalık yapıyor. Sen niye zıplıyorsun da çimenleri mahvediyorsun? Al sana.
Ay bana geliyor.
Yumurta yumurta atıyorum ben buna.
Yürümüyor ki, boş boş yürüyormuş gibi yapıyor değil mi?
Evet. Arkadaşlar bu hep çimenleri kaya atıyor, geri gidiyor. Al. Göbeğinin altına atacağım.
Gel.
Neyse. Ayağıyla beni tokatlıyor, atamıyorum. Niye bu ateş attı ya?
Ay yaktı beni.
Beni yakamadı.
Yaktı beni.
Yumurta saldırsın diye yapıyoruz. Ölmez ki. Robot.
Öldü.
Aa.
Öldü.
Evet. Oyun bitti. Hemen geçiyorum. Dur ben geçtim.
Aa, sırayla birisinden alalım.
Ödül var mı?
Ben bunu aldım. Aldın mı? Aldın mı?
Heh. Şimdi alacağım. Az önce oyunum bozuldu. Zıplama pedi ve hız pedini aldım.
Ali.
Şu sarı kapıdan geç Bengisu. Vah. Bak ne var?
Ne oluyor ki?
Boink. Aa arkadaşlar. Bakın önceden yapamıyorduk. Böyle geçemiyorduk.
Ay.
Çünkü hızımız çok azdı. Bir de zıplama pedi var. Tavana kafamı vuruyorum.
Ben de.
Hadi. Neyse. Oyunu bitirdiğimize göre videomuz da burada biter. Bay bay.